Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ovaakça Mesire Alanı'nı gezeceğiz. Bu arada ben Mehmet Ali.
Ben Eren.
Ben de Semih.
Arkadaşlar tanıtım videosu bu kadardı. Şimdi videoya geçelim.
Vlogumuz başlıyor arkadaşlar.
Başlayalım.
Arkadaşlar şimdi Yeniçeri'den çıkacağız. Yeniçeri e, Dedetepe'nin yani mesire alanının altında bir küçük bir kasaba gibi bir yer.
Yani şuraya da gösterelim.
Arkadaşlar bakın. Burası çok ayrı bir yer arkadaşlar.
Arkadaşlar bu alt taraf iyice, yani bu alt taraf şehirleşmiş, burası köy gibi.
Bakın arkadaşlar yukarıda tavuklar falan var.
Orada kazlar da var arkadaşlar. Onları da size göstereyim.
Size gösteririm şimdi. Arkadaşlar şimdi tavukların yanına geldik. Kazlar da olması gerekiyor burada ama. Bakalım şimdi tavuklar burada. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada Semih,
Burada ben de varım.
Arkadaşlar mükemmel bir şekilde Amazon ormanlarının oraya gidecek.
Eren ve ben.
Memo Memo hareketlerine bak.
Arkadaşlar tavukları görüyorsunuz.
Arkayı kapat.
Arkadaşlar şu çalıların içinde de tavuklar var yine. Aynı şekilde.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz kaçıyorlar bize. Bakın arkadaşlar.
Orada da var bir tane. Göster göster.
İşte burası böyle bir yer işte. Evet arkadaşlar şimdi yavaştan yolumuza koyulduk. Dedetepe'de görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kısa bir yol bulduk. Biraz zor ama gitmeye çalışacağız. Semih'le Eren.
Ay heyecanlanıyorum, konuşmayı değmiyor.
Arkadaşlar zar zor çıkıyoruz.
Arkadaşlar bir de e, şu an şeyleri de olduğu için çok kayıyor buraları.
Evet Semih doğru bir şey söylüyor.
Onun için
Arkadaşlar şimdi yola çıktık.
Çok iyi olmuş arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Buralardan geldik. Şimdi bakın arkadaşlar kocaman Türk bayrağımız.
şanlanıyor.
Burası arkadaşlar yakın, çok yakın bize hatta.
Arkadaşlar e, şu an
Şu an burası çok kalabalık olabilir yani. Çok kalabalık olduğu günler de var.
arkadaşlar e, buralarda konserler düzenleniyor ve geçen sene çok kötü bir yangın geçirdik burada.
Orayı da gösteririz.
Ovaakça Mesire Alanı'nın ger gerçekten çoğu bölümü yandı.
Evet arkadaşlar birazdan size o yanan bölümleri göstereceğiz.
Evet, ayağım titredi.
Arkadaşlar D T P çıkmak üzereyiz. Semih'le Eren burada. Bakın arkadaşlar burada mesire alanı yani bir sürü çok insan piknik yapıyor burada. Pazar günleri de çok kalabalık oluyor.
Evet arkadaşlar.
Ve küçük bir düzlük var, çim böyle arkadaşlar. Orada da futbol maçları yapıyorlar bazen.
Veya e, buralarda Eylül aylarında veya Eylül Ekim aylarında e, Bursa İncir Festivali düzenleniyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar her, her işte her yıl bir sanatçı getiriyorlar oraya.
Arkadaşlar bir de e, güreş olimpiyatları düzenliyor arkadaşlar. Yani burada bir sürü belki ünlü güreşçi gelmiştir. Güreş sporlarına ilgilenen sporcular gelmiştir.
E,
Yani çok güzel oluyor yaz aylarında ele ele, yani eğlenmek istiyorsanız buraya gelmek gerçekten de güzel bir yer.
Evet arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar yavaştan şimdi e, şarkıların e, söylendiği, güreşlerin yapıldığı, konserlerin verildiği alana geldik.
Konser.
Bakın arkadaşlar, piknik yapan insanlar da var orada.
Arkadaşlar bakın orada piknik yapılan yer e, e, normalde arkadaşlar orada güreş oluyor ama yani şu anda yapım yani oraya oturulması şu anda yasak değil. E, normalde böyle işte festivallerden bir ay önce ya da az bir süre kala oraya girmek yasaklanıyor. Çünkü oradaki çimleri biçiyorlar bir noktadan sonra. Yani burada şu anda oturmak yasak değil.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar konserin yapıldığı yer görüyorsunuz. Şimdi oraya çıkıp size göstereceğiz. Arkadaşlar ben, Eren, Semih ve oraya gidiyoruz şimdilik. Şimdi, şimdi gidiyoruz.
Kaç dakika oldu lan bu?
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Burada işte sanatçılar çıkıyor. Şarkı söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda
Burada da çok güzel futbol oynanılıyor. Piknik yapılıyor. Bakın burada oturmalık yerler var.
arkadaşlar arkadaşlar şu anda e, burası bakımsız olduğuna bakmayın, konser yapıldığı yer. Çünkü yani şu anda konserin yapılmasına da aylar kaldığı için yani şu anda burası
İnsanlar pisletiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere yirmi birinci yüzyıldayız ve ya doğamızın kirletilmesini istemiyoruz. Gerçekten çok güzel bir yer ama gerçekten kirletenler çok var.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz her yere çöp atmışlar.
yani olmaz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bütün çimlerin arasında çöp vardır, illaki var.
Uyarıyoruz arkadaşlar, kamu spotu.
Yani dalga geçmek gibi değil arkadaşlar, baksanıza yani.
Gerçekten.
Arkadaşlar şimdi, şimdi size yanan yeri göstermeye gidiyoruz.
Abi
Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar buraya İsmail Balaban ve
Ee, güreşçi Ümit abimiz geldi buraya.
evet arkadaşlar burada Ali Nur Aktaş ve Mustafa Dündar burada oturuyorlar arkadaşlar.
Daha önce e, ikisi de
Öyle festivallerde. Buraya böyle pis gibi bir şey koyuyorlar. Böyle oturmalık. Oraya oturuyorlar arkadaşlar. Görüşürüz bu arada. Bay bay. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz burada bir küçük bir park var arkadaşlar. Burada böyle su var arkadaşlar. Böyle çeşme.
arkadaşlar bu arada e, şu arkadaşlar burada şu düzlükte kar yağınca çok fena kayılıyor.
Tuvaletler falan var arkadaşlar.
E, şu alta kadar gittiğim var benim, hatta ağaçları çarptım, zor kurtuldum.
Evet arkadaşlar. Burası arkadaşlar bakın buralar çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Böyle ormanlık. Doğa yani arkadaşlar. Bazı bölümleri var çok güzel arkadaşlar ama bazıları çok pis. Bazı bölümleri çok pis arkadaşlar. Arkadaşlar şu yanan bölüm üst taraflarda. Şimdi bu yolu çıkıp size göstermeye çalışacağız.
Aga mezarlığı da gösteriyorum.
İşte bu arada e, burada Mehmet Dede'nin, Mehmet Dede'nin mezarı var Ovaakça'nın. Arkadaşlar yavaştan gidiyoruz. Az kaldı. Oraya gelince sizle yine tekrardan görüşeceğiz. Arkadaşlar burada Mehmet Dede mezarı var. Kim olduğunu daha detaylı bilmiyoruz. O yüzden bir şey diyemiyoruz.
Burada çok güzel manzara var arkadaşlar. Burada bizim bacalarımız var arkadaşlar.
Bacalar var ileride.
Yani Ovaakça doğalgaz santralleri
Türkiye'nin yani arkadaşlar Türkiye'nin en büyük üçüncü bacaları. Bakın arkadaşlar buralara. Bakın arkadaşlar şimdi yolumuz burada. Yine oraya gelince göstereceğiz size. Arkadaşlar bakın yanan yerler. Yanan ağaçların çoğu devrildi. Hatta bakın arkadaşlar bir tanesi orada.
Arkadaşlar yangının üzerinden çok e, günler geçtiği için şuraları yeşillik olmuş durumda.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yeşillik yapmış. Normalde çok kuruydu arkadaşlar buralar.
Buralara yeni çiçekler ekliler.
Bakın arkadaşlar bütün ağaçlar kurudu burada. Bak arkadaşlar. Bak bu yanan ağaç arkadaşlar.
yandı.
Bak şurada yanmayan arkadaşlar bak.
Şuraya kadar arkadaşlar, şuraya kadar yandı işte. Şu, şu alana kadar. Şu ağaca kadar yandı.
Arkadaşlar bak şu ağaca kadar yandı arkadaşlar, görüyorsunuz. Normalde yeş yemyeşildi arkadaşlar bu ağaçlar. Şimdi böyle yangınla hepsi kurudu kaldı.
Arkadaşlar bilerek mi yakıldı veya e, ya, yani bir şey olay olarak mı yakıldı bilmiyoruz tam olarak ama e, bir hafta öncesinde küçük bir yangın oldu. Ertesi, ertesi hafta tekrardan daha büyük bir yangın oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.